Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Rabbimiz Allahu Teala hamdü sena onun bütün peygamberlerine salatu selam olsun. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, yayına geçmeden evvel kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yapar mısınız? Evet değerli kardeşlerim, ekranda gördüğünüz hem Arapçası hem Türkçesi. Arapça bilmeyenler için Türkçe kısmını da ekledik. Evliyaların 40 defa okuduğu dilek ve hacet duası. Değerli kardeşlerim, dilek ve hacet, dünyaya ve ahirete ait ne dileğiniz ve hacetiniz varsa Allah'tan bir şey isteyeceksiniz. Bir şeyin olmasını, yani hayırlı bir şeyin, hastalık olsun, şifa olsun, sıkıntı olsun, darlığa düştüğünüz zaman dünyaya ait, dünya metasına ait rızık olsun, evlatlarınız için salih bir dua olsun, kendiniz için salih bir dua olsun, amellerinizin güzelleşmesi, takvaya yönelmeniz için ekrandaki duayı 40 gün boyunca her gün 40 defa okuyan, abdestli veya abdestsiz, özel günleriniz olsun veya özel günlerin dışında okunabilir. Bunu her gün 40 defa okuyacaksınız ve bir bardak suya nefes edip o sudan içeceksiniz. Herhangi bir kişinin niyetine de okuyabilirsiniz ve o kişiye de o sudan içirebilirsiniz. Hangi gün başlamak gerekir? Haftanın herhangi bir gününde başlayabilirsiniz. Özel saati günü yoktur. Evet, fakirlik çekiyorsanız bu duayı muhakkak uygulayın. Hastaysanız bu duayı şifa niyetine uygulayın. Evliyaullah bunu kendi alanlarında tecrübeyle sabittir. Okumuşlar ve büyük faydalar elde etmişler. Dünyaya ait bütün sıkıntılarınız için okuyabilirsiniz. Rabbim muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm.